Ladonna Güzelliğin sunduğu Her Şeyin Başı Sağlık programı devam ediyor.
Efendim, yeniden birlikteyiz. Şimdiki konuğum diş hekimi Doktor Nihat Tanfer. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Canan Hanım, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sizi de çok iyi gördüm. Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Evet, uzun zaman oldu. Çünkü yayın aralıkları böyle biz başka programlara koşuşturmaktan zaman zaman vakit bulamıyorduk. Şimdi o zamanımızı çok şükür ayarladık.
Bizi kırmadınız gene.
Daha sık beraber oluruz inşallah.
İnşallah, inşallah hocam, hoş geldiniz. Bugün implanttan bahsedelim biraz diyoruz.
Bahsedelim.
Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda en trend mi deniyor ona?
Trend değil de tabii dünya gelişiyor.
Hı hı.
Yani şöyle gelişiyor. Olumluya doğru bir büyük gelişim var. Sabit kalması mümkün değil. Dünyanın bu gelişimi içerisinde de ağız ve diş hekimliği konseptinde yahut yapısında implantolojinin çok önemli bir yer tuttuğu belli oldu. Biz bunu 1980'li yıllarda söylüyorduk ama bu noktaya gelmemişti. Daha doğrusu böyle bir sanayinin gelişeceği tahmin edilmiyordu. O implant durur mu durmaz mı ağızda yapılacak ama düşecek mi düşmeyecek mi diye tereddütler vardı.
Evet.
Şimdi onlar kalktı. <coughs> Pardon. Herkes implantolojinin sabit bir protezin insan yapısı, insan yaşamı için ne kadar büyük kolaylık, ne kadar büyük bir avantaj getirdiğini fark etti. Bundan dolayı implant çok güncel bir şey.
Peki bilmeyenler için soruyorum hocam. İmplant nedir tam olarak?
İmplant diş kökü görevi gören suni titanyum bazlı enstrümanlardır.
Evet.
<coughs> En basit açıklaması bu.
Su içebilirsiniz hocam.
Var mı?
Yanınızda var, buyurun. Peki implant herkese yapılır mı?
İmplant genelde herkese yapılır. Sadece kan hastalığı olan, yani diyatez hemorajik dediğimiz kan hastalığı olan hastalar hariç genelde 18 ile 78-80 yaşları aralığında herkese, kemiğin müsaade ettiği herkese yapılır.
Herkese yapılabilir. <coughs> Ve herhalde tam olarak bilmiyorum ama çok uzun süreli kullanabilir şahıs onu, değil mi?
<coughs> Genelde ömürlük bir uygulama.
Ömürlük bir uygulama.
Sabahleyin yapılır. Akşamleyin hiçbir problemsiz olarak hayatına devam eder.
Bir günde biter mi yani?
Bir implantın yapılış süresi 3 ile 5 dakika.
3 ile 5 dakika. Ama böyle çok bizim hani kulağımıza implant, ay hem çok acı verir, çok acılı bir şey, riskli bir diş Uygulaması gibi geliyor.
Uygulaması gibi gelir. Hiç alakası yok. İmplantın bir tanesinin, iki tanesinin yapılışı, üç tanesinin yapılışı 15 dakikaya geçmez. Ondan sonra da postoperatif şikayetleri de yapan hekimin el becerisine ve kabiliyetine göre değişir. Genel anlamda implantoloji doğru ve sağlıklı uygulanırsa postoperatif, yani implant sonrası da çok önemli şikayetler olmaz. Ha, çok hafif bir ödem olabilir. Biraz bünyesel bir olaydır bu. Hasta buz tatbikini yaparsa hiçbir şikayeti olmadan implantolojiyi hem uygulatmış hem de ondan sonra da büyük bir rahata kavuşmuş olur.
Evet, tam olarak nasıl bir operasyondur aslında?
Çok basit, yani bir diş çekiminden daha basittir. Dişi çektiğiniz yerdeki kavite gibi küçük bir kavite hazırlanıyor. O kavite içerisinde implant yerleştiriliyor. Bunun yapılış süresi 3 dakika. Ondan sonra belki o küçük bir kesi olduğu için oraya bir dikiş konuyor. Ondan sonra da hasta normal rutin hayatına devam ediyor.
Bayıltılma mı?
Yok yok, hayır hiç.
Hiçbir şey yok. Lokal anestezi.
Lokal anestezi altında gayet hastayla karşılıklı konuşarak 5 tane 6 tane implantı tek seansta yapmak mümkündür.
Peki sağlıklı bir şey midir diğer protezlere göre implant?
Hiç tartışılmaz. Çok sağlıklı ve çok rahat.
Daha mı sağlıklıdır protez?
Tabii.
Çünkü diğer protezlerde çok problem, kaplamalarda özellikle problem çıkıyor.
Şimdi eksik dişler varsa ağızda bunların telafi edilmesi ya hareketli protezlerle olur ya sabit protezlerle.
Hı hı.
Sabit protezle bunu telafi etmek, o eksiklikleri tamamlamak istiyorsak implantoloji en rahat, en kolay ve hastanın çok rahat kullanabileceği bir yöntem.
Hı hı.
İmplantolojiyi biz ne hale getirdik ondan da biraz bahsedeyim. Mesela yurt dışından bizim gelen hastalarımız var. Yurt dışı hastalarımıza şöyle bir uygulama yapıyoruz. Belirli günlerimizi ayırdık ona. O geldiği gün içinde mesela haftada salı günü o hasta geliyor.
Hı hı.
Bütün implant uygulamaları aynı gün içerisinde yapılıyor. Başka bir hasta alınmıyor. Ondan sonra 5 gün sonra da hastayı tekrar geçici protezi hazırlanmış olarak ülkesine gönderiyoruz.
Ha, 5 gün burada kalıyor.
5 gün kalıyor, kontrol ediyoruz. Dikişlerini alınması gerekiyorsa dikişlerini alıyoruz veya hiç almıyoruz. Ama bir 4-5 günlük kontrolden sonra hastayı gönderiyoruz. Gidiyor ülkesine.
Evet, çünkü çok yurt dışından gelen var değil mi? Özellikle çünkü Türk hekimlerine çok güveniyorlar. Diş üzerine de biz çok iyi işler çıkartıyoruz.
Şimdi
Hep bunu duyuyorum ben.
Canan Hanım, şöyle bir şey var bakın. Türkiye'deki diş hekimliği Amerika ve Avrupa ile mukayese edildiği zaman çok daha önde ve ileride. Türkiye'deki hekim kalitesi daha iyi. Kullanılan malzeme aynı. Yani bugün Almanya'da bir implantın yapıldığı kliniği düşünün.
Hı hı.
Belirli bir fiyatı var. Türkiye'de bunu yapan hekim neredeyse yarı fiyatına yapıyor. Artı çok daha tecrübeli olarak yapıyor. Çünkü Almanya ne yazık ki, yalnız Almanya için değil tabii bu, o kara Avrupa'sı, yani Orta Avrupa, Fransa, Almanya, Hollanda ve Belçika diğer ülkeler ne yazık ki o geçmiş skolastik yapının izlerini silemiyorlar. Çok rahat modernize olamadılar ve dünya tıbbının gerisinde kaldılar.
Şu anda da ekranda sanırım implantın görüntüleri var.
Olabilir.
Bu mudur hocam?
Evet, budur ve bunun aynen öyle ve bunun titanyum bazlıdır.
Çivi gibi.
Yapılış süresi de işte en fazla 3 dakikadır veya 4 dakikadır. Bunu yerleştirdikten sonra hastayı rahatlıkla üzerine bir geçici protez takarak gönderebilirsin.
Evet. Hocam biz bir de sizin yurt dışında bir klinik kuracağınızı falan duymuştuk.
Evet.
Bunu biraz bize açıklar mısınız?
Açıklayayım şöyle.
Doğru mudur yani?
Doğrudur. Şöyle bir projemiz var. Bizim yurt dışından çok hastamız var. Fransa'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, Avusturya'dan. Burada şunu gördük. Bu gelen hastalarımız tabii ki bir fedakarlık yaparak geliyorlar ülkeye.
Evet.
Neden geliyorlar? Bir kere rahat Türkçe konuşuyorlar.
Hmm.
İkincisi burada el üstünde tutuluyorlar. Neden? Çünkü bizim için çok kıymetli ve çok değerliler. Hem yurt dışında bir enerji sarf ediyorlar, hem neticede bu ülkenin dövizine katkıda bulunuyorlar. Bizim başımızın üstünde yerleri var. Ama şunu görüyoruz ki Türkiye'de yapıldığı zaman protezler, implantlar, o hastanın bir daha gelmesi, protezlerinin yapılması için bir daha bir süreci ayırması ve o protezin kontrolü için bir zamana ihtiyacı var. Bunu biraz daha kolaylaştırabilmek amacıyla biz Tanfer Klinik olarak mesela şey yaptık.
Orada bir
Frankfurt'ta bir arkadaşımızla beraber, gene Türkçe konuşabilen bir arkadaşımızla birlikte bu hastalarımızın en azından protez problemlerini rahatlıkla orada çözebilecekleri. Çünkü Almanya artık o kadar merkezi bir yerde ki Hollanda'dan gelmek de kolay, Fransa'dan da kolay, Avusturya'dan da kolay, hatta Finlandiya'dan da kolay. Bizim o yöreden çok hastamız var. Bunlar için daha kolaylaştırıcı bir altyapı hazırladık. Şimdi Allah nasip ederse Mart-Nisan ayları içerisinde bu kliniğimizi hizmete sokarak hastalarımızın burada daha rahat kontrolünü ve takibini yapabileceğiz.
yapabilirsiniz.
Çünkü 28 tane diş yaptıran bir hastanın Kontrolleri, check-up'ları belirli bir süreç içerisinde tamamlanır. Dünyada her şey yerde bu bir zamandır ve o zamanı hastanın karşılıklı entegrasyonudur.
Hı hı.
Yani neticede yeni bir ağız yapıyorsunuz. Bu entegrasyon esnasında danışacağı, soracağı, kontrolü yaptıracağı veya sağında solunda kontrol edilmesi gereken yerler olabilir. Bunları dedik ki en merkezi yer Frankfurt, Frankfurt yakınlarında bu işi koordine ediyoruz. İnşallah adresini de yakın bir zamanda açıklamayı Allah nasip edecek.
İnşallah hocam, tabii zamanı en iyi şekilde kullanmak adına aslında bir anlamda yapıyorsunuz bunu.
Elbette.
Biz de size hayırlı uğurlu olsun diyoruz şimdiden diyelim de hocam.
İnşallah. Teşekkürler. Teşekkür.
Evet, tabii ki çok daha rahat olur. İnsanlar zaten orada da sanırım var mı Türk kliniği Frankfurt'ta ya da?
Tabii Türk doktorları da var, Türk klinikleri de var ama biz kendi kliniğimizde yurt dışından gelen o kadar çok hastayla gün geçiriyoruz ki biz böyle bir ihtiyaç doğdu.
Aslında klinik de değil, lafınızı kestim hocam, doktordur önemli olan, değil mi?
Yani elbette, çünkü klinik çok iyi olabilir ama bir de şöyle bir şey var benim gördüğüm. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin yakın ilgi ve alakaya ihtiyaçları var.
Evet.
Şimdi hekime gittiği zaman o yakın alakayı görmesi, o yakınlığı, o samimiyeti hissetmesi lazım. Biz Türk insanı böyleyiz.
Evet, sıcakkanlı.
Şimdi bizim kliniğimizde de o rahatlığı, o yakınlığı görünce hasta haklı olarak proje, bütün her şeyini burada yaptırmak istiyor. İstiyor ama bu sefer de şartlarını zorluyor. Yani ben diyor işte implantlarımı yaptırdım hocam ama işte dişlerimi yaptıracağım, bir daha gelmem gerekecek, bir daha. Bu böyle bir ihtiyaçtan olay ortaya çıktı. Dedik ki yani o zaman biz bir şekilde fedakarlık yapalım. Ben hafta bir ayın belirli günlerinde Frankfurt'a geçerim. Orada hastalarımızı kontrol ederiz. Oradaki ekip işin protez bacağını halleder. Bir, iki, bir de işin ekonomik boyutu var. Orada yapıldığı için de sigorta kolaylıklarını da orada yaşayan vatandaşlarımıza artı olarak geri döndürmüş oluruz.
Almanya'dan aldığı sigorta Türkiye'de geçerli değil mi?
Tabii onu geçerli, yani Türkiye'de geçerli ama çok da sıcak bakmıyor.
Alman hükümeti. Hı hı.
Sağlıkla ilgili olanlar bilirler Alman hükümeti. Ya haklıdır da belki bir yerde. Nerede yaptırıyorsanız orada tamamlayın diyor. Zaten yurt dışındaki hekimlerin hastaya yaklaşımıyla Türkiye'deki hekimlerin hastaya yaklaşımı farklıdır. Biz hastalarımızı genelde bir yakınımız, akrabamız gibi karşılar yakına, ama orada hastayla hekim arasındaki diyalog yok denecek kadar azdır. Yani bırakın soru sormayı, biz burada otururuz, anlatırız, açıklarız, şunu şöyle yapalım, böyle yapalım. Orada hekim hastayla konuşmaz bile.
Ve hastaya yaklaşımı da son derece agresif ve serttir.
Hakikaten.
Hekimler de çünkü orada artık öyle bir noktaya gelmiştir ki çok fazla, tam tersine hiç ticaret ve kazanç son derece minimalize edildiği için hani o hasta gelse de olur, gelmese de olur, yapsa da olur, yapmasa da olur noktasındadır.
Ticarete mi dökmüşler bunu? Gelmese de olur.
Bu sebeple tabii bizdeki o sıcaklığı gören hasta haklı olarak bizim memleketimize gelir, ülkemize gelir. Türkiye'de çalışan diğer doktor arkadaşları da görür. Ama sonucunda bir Türk kliniğinde bunu yaptırması, hekimlerin başarısı ve kullanılan malzemenin aynı hatta daha kaliteli olması sebebiyle tercih sebebi Türkiye olur. Şimdi biz de buna böyle bir alternatif çözüm üretmeye gayret ettik. İnşallah yakın bir zamanda da hastalarımıza o kolaylığı vermiş olacağız.
İnşallah. Tabii orada başka doktorlar da olacak. Siz ayın belirli zamanları gideceksiniz.
Tabii orada doktor arkadaşlarımız, neticede bu bir klinik, hem doktor arkadaşlarımız hem asistanlarımız zaten şu anda faaliyetleri devam eden bir klinik. Orada ben belirli günlerde orada olacağım. Hem hastalarımı göreceğim hem o hastalar da beni görebilecek.
Evet. Tekrar hayırlı olsun diyoruz o zaman. Biz implanta biraz geri dönelim isterseniz.
Teşekkür ediyorum. Dönelim.
İmplantın avantajları nelerdir?
Şimdi bakın, implant en büyük avantajı bir kere sabit bir protezi beraberinde getirmesidir.
Hı hı.
Yani bu demektir ki hastanın ağzından çıkmayan, oynamayan, hareket etmeyen bir protezi ağzında taşıyorsa kendi kaybettiği dişler zamanındaki dişlerine kavuşmuş demektir.
Hı hı.
Yani ağzında oynamayan, çıkmayan bir protez sadece dişini fırçalıyor gibi fırçalayacak, iyi bakacak ve böylelikle de yemeğini rahat yiyecek, huzurlu olacak, toplum içerisinde bir sıkıntı çekmeyecek. Bunlar tabii ki çok büyük avantajlar.
Peki yan etkileri oluşabilir mi?
Şimdi bakın, yan etki şöyle bir şey olabilir.
Var mıdır ya da?
Çünkü neticede bu bir hekimin sabit bir şekilde hazırladığı, yaptığı, uyguladığı bir sistem.
Hı hı.
Bunun bir kere yapan hekime, hastaya ve üzerine yapılan protezin laboratuvarına bağlı olarak implantın başarısı beraberinde gelir. Yani bu üçlü bir çalışma sistemidir. Hekim, hasta ve laboratuvar. Bunların üçü birbiriyle iyi entegre edilerek çalışmamışsa o zaman ileriye dönük implantta ileriki yıllarda başarısızlıklar olabilir. Nedir bu? Mesela o implant kırılabilir, sallanabilir, diş yerine oturmayabilir. Bu tamamen laboratuvarın üzerine yapılan protezin başarısıyla sınırlı. İmplantı çok iyi yapmış olabilir hekim ama üstüne yapılan diş sağlıklı ve iyi yapılmazsa o zaman o implanta zarar verir.
Hmm.
Protez çok iyi yapılmıştır ama hasta dişlerine iyi bakmıyordur, fırçalamıyordur, arayüzlerine dikkat etmiyordur, ihtimam göstermiyordur.